Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşünün başlangıcı olarak bildiğimiz Karlofça Antlaşması'nın imzalanması noktasına nasıl geldiğimizi anlayacağımız bir başlığımız var bugün. Zenta Muharebesi. Artık meşhur olmuş bir tarih değil mi hepimiz için on bir Eylül. on bir Eylül tarihinde yaşanmıştır ama yıl bin altı yüz doksan yedi. Günümüzde Sırbistan sınırları içerisinde yer alan Evliya Çelebi'nin de ziyaret ettiği ve ufak tefek bir kasaba olarak bizlere tarif ettiği, sadece bir manastırı olduğundan, manastırının özel olduğundan bahsettiği, o dönemde de Segedin Sancağı'nın bir parçası olan Zenta yakınlarında yaşanmıştır bu savaş ve adını buradan almıştır. Osmanlı ordusu ile kendilerine Kutsal Birlik adını vermiş olan Avrupa orduları arasında ama özellikle Avusturya Birliği'ni barındıran ordu ile yaşanmış bir savaştır. Bu savaş Osmanlı açısından çok dramatiktir. Çünkü neredeyse yarısı büyüklüğünde bir orduya kaybetmiştir Osmanlı ordusu ve artık Avrupa devletleri tarafından savaşlarda ciddiye alınmaması gerektiği hissiyatını uyandırmıştır. Yenilginin boyutu gerçekten çok